Merhaba, iyi günler. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş. Değerli arkadaşımız, değerli kardeşimiz Kanber Şahiner. Hirkat-i Canan. Yani ne yapıyor insanı? Derliyor, toparlıyor, bir yere götürüyor. Bakalım nerelere götürüyormuş. Hoş geldiniz.
Selam dostlar. Hirkat-i Canan kitabım e, isminden de anlaşılacağı gibi Hirkat aşk acısı, ayrılık acısı demektir. Canan ise sevgili biliyorsunuz. Yani sevgiliden aşk, ayrılık acısı isimli e, kitabın ana teması iki gencin lisede tanışıp evlilik üzerine son aşamaya geldikten sonra bir Türkiye realitesi olan e, inanç farklılığından dolayı ailesinin bir şekilde bunu engellemesinden kaynaklı. Fakat sevgililerinin yine de milyarda bir ihtimal de olsa tekrar kavuşma ihtimalini hiçbir zaman vazgeçmemeleri ve bunun yani bu hayatta olmasa bile e, varoluşun bir bedenden ibaret olmadığını kabul ederek aynen Gevheri'nin de zamanında yazdığı e, dizeler gibi Gevheriyem yandım yandım nar-ı firkate, dostumun hasreti çıkmaz yürekten, bir zaman ben seni diledim haktan, verir ama korkarım ki geç olur düsturuyla e, yaşamaya devam ederken bu süreçte doğayı, tabiatı e, fark edip biraz buna eğilme yönünde aslında mucizelerin böyle olağanüstü olaylar değil de bir güneşin doğmasının, e, bir kuşların göçmesinin, doğada tabiatta olan her şeyin e, bir mucize olduğunun fark edilmesi ve buradan da ilahi bir yaklaşım sergileyerek daha çok e, hakikat arayışıyla devam eden süreçte fakat bütün bunlara sebep olan yine de Allah'ın yarattığı e, bir canan olduğundan da hareketle o aşkı, o sevgiyi muhafaza ederek yolun sonuna kadar e, devam eden bir hikaye, bir destan e, ve bu süreçte e, birçok e, yaşanmış, gerek yaşadığım, gerek şahit olduğum birçok olayı da kitapta ayrıca uyarlamaya çalıştım. Anlatım tamamıyla şiirseldir, akıcıdır. Kitabın özüne e, yönelik, e, kitapla bütünleşik birçok şiir de mevcuttur. E, Firkat-i Canan bir aşk hikayesi, ilahi aşk hikayesi, tevekkül, inanç, sabır, e, birçok duyguyu içinde barındıran, şu anda çok fazla örneğinin olduğunu düşünmediğim ve yine şiirsel anlatımıyla da aynı şekilde çok fazla örnek barındırmayan, e, tam bir destansı diyeceğim. Birçok okurumdan e, roman ya da destan değil, de, destan gibi değil, destan bu şekilde yorumlar aldım. Umarım ilginizi çekmiştir. Umarım okursunuz, o lezzete ulaşırsınız. E, çünkü tamamıyla bir insanın masum duygularıyla bezenmiş bir kitap. Ee, insanın kendisine, e, özüne dürüst olması gerektiğini anlatan bir kitaptır Firkat-i Canan. Ayağı yere basmayan hiçbir duygu, hiçbir olay yoktur. Ee, umarım bu kitaba ulaşırsınız ve umarım e, bahsettiklerimden çok daha fazlasını yakalarsınız. Şimdiden herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Nasıl ulaşabilir almak isteyenler?
Ee, almak isteyenler e, birçok e, internet üzerinden dağıtım ağında kitabıma ulaşabilirler. E, benim sosyal hesaplarımdan ulaşabilirler imzalı isterlerse. E, aynı isim soy isimle sosyal hesapları mevcuttur. E, bu şekilde ulaşabilirler bana.
Bir örnek verir misin? Kitaptan bir şiir okuyabilir misin?
E, kitaptan bir şiir, tabii ki kitabımın en sondaki şiir, kitabın özeti niteliğindedir. Bu şiiri okumak isterim.
Bir kapağı da göstersen, arka sayfaya da göster. Şöyle değerli insanlar, değerli takipçiler. Bu sonsuzluk mu göbekteki?
Evet.
Merkezdeki?
Buradaki e, her bir sembolün bir anlamı vardır. Kitapla ilişkilidir. E, e, şöyle, e, zaten bir o ayrılık kesinleştikten sonra bir mucize arayışı var ve e, roman kahramanlarının mitolojiye de ilgisi olduğu için gerek Zümrüt-ü Anka kuş hikayesinde olduğu gibi daha sonraki hayatta yeniden yaratılış bir araya gelme beklentisi, gerekse biraz da Japon mitolojisini e, inceliyorlar ve Japon mitolojisinde kiraz çiçeğinin, yani sakura, kiraz çiçeği sakuradır, Kiraz çiçeğinin e, açtığında, yani Mart ayı gibi açtığında kiraz çiçeklerinin ölümsüzlüğü, hastalıklara iyi geldiği gibi inançlar var.
Mevsimle mi ilgili?
Ve e, bu bilgiler doğrultusunda e, kitapta da Sakura isimli bir şiirim var. O konuya atıfta bulundum. E, bu şekilde e, mitolojik öğeler barındırıyor ve o öğeleri de kitabın kapağına yansıttım. Sonsuzluk işareti, Zümrütü Anka figürü, kiraz çiçeği, e, teslim taşı ve sonsuzluk sembolleri tamamıyla kitabın içeriğiyle alakalıdır.
Buyur lütfen, şiirini dinlemek isterim.
Ee, kitabımın arka sayfasındaki, sayfasındaki şiir tamamıyla kitabın özetidir. Paylaşmak isterim. Can canandan ayrı düşmüş ise, dikenli gonca gülde, kiraz çiçeğinde, sefil giyimli, gönlü zengin garip özünde, cemalini benzettiği sahte bir cennette, serap görmüş gibi baktığı başka bir yüzde, bir ceylan yavrusunun gözünde, zümrüt anka kuşunda ya da başka bir mitolojide, bir mucize ya da ilahi bir güçte can cananı arar ayrı düşmüş ise. Ararsın da bulamazsın. Mavi gökyüzünde, güneşte, ayda, yıldızlarda, çöllerde, şelalelerin akışında, dağlarda, denizlerde, bir ılık bahar melteminde, serin söğüt gölgesinde, nisan yağmurunda, gökkuşağında, toprak kokusunda, balık değil ki denize dalıp avlayasın, kuş değil ki uçup yıldızlarda yakalayasın. Gözlüklerim yok, özür diliyorum.
Evet.
Maden değil ki kazıyıp toprakta bulasın. Aradığın sinede, en derinde, çıkmazlardasın. Kurumuş, kurumuş gözyaşların, sönmüş volkanlar gibi, boynuna asılmış aşkın ayrılık kolyesi. İçinde çağlayan sevda nehri, bulamıyor yönünü, kurumuş gönül denizi. Bir elmanın yarısı gibi, aldığın her nefes yarım sanki. Soluk, soludukça düğümlenir gö- göğüs kafesi. Yol çıkmaz yol, çaresine ki. Bu dünyada kavuşmak haram ise size, buluşmak kalmışsa ahirete, hak vuku bulur zamanı gelince, kim bilir belki dediğin yerde cennetin kapıları açılır her ikimize.
Ellerine, dillerine, yüreğine sağlık. Aferin diyorum, kutluyorum.
Eyvallah Sayın Hocam, çok teşekkür ederim.
Bu değerli öğrencilere, gençlere neler tavsiye edersin?
Ya çok basit. Ee, ben bu bütün insanlara okumayı tavsiye ediyorum. Özellikle son zamanlarda şöyle bir yorum alıyorum. Ya kitabında bilmediğimiz kelime çok. Şimdi Türkçe'de birçok Arapça ve Farsça mevcut. Ve bu Arapça, Farsça mevcut kelimeler Türk Dil Kurumu Türkçe olarak kabul etmiş. Tabii ki de tamamıyla bir öz Türkçe çok büyük bir lezzettir. Bunu bu şekilde sunmak isteriz. Fakat e, mevcut durum buna izin vermediği için okullardan yabancı kelime var içinde gibi yorumlar alıyorum. Ama benim kitap yazmamı da aslında itekleyen temeldeki güç çocukluğumdan beri sözlüğü elimden düşürmeyişimdir. Hiçbir e, akademik bir beklenti olmadan tamamıyla meraka dayalı sözlükleri araştıra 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 derken daha fazlasını okur oluyorsunuz ve artık okuduğunuzu anlamış oluyorsunuz. O sebeple lütfen okuyun. Bilmediğim kelime var diye şikayet etmeyin. Bunu araştırın. Kitaplarda sözlük konulması, ben de koyabilirdim. Bu sadece ezberden o an anlamına bakarsınız ama bu kalıcı olmaz. Lütfen okuyun ve okuduğunuzu araştırın. Yani okumaktan başka bir şey tavsiye etmiyorum. Başka bir e, konunun dışında tavsiyem ki ona da yer verdim. Ahlak. Şu an en çok ihtiyacımız olan iki şey. Eğitim ve ahlak. Bunların tamamında anahtarı yine okumaktır. Buradan diplomalı eğitimden bahsetmiyorum. Ya bir şekilde okuyarak kendinizi geliştirirseniz çocuğunuzu o kadar geliştirebilirsiniz ve sağlıklı nesiller yetiştirebiliriz. Lütfen okuyun.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.